Anayasal rejimimizin, toplumsal barışımızın gerekli ve zorunlu bir düzenleme olduğunu herkes kabul etmelidir. Bu anlamda kişisel verilerin korunmasıyla ilgili düzenlemeler, anayasada yer alan temel hak ve özgürlükler bir taraftan korunurken, diğer taraftan da devletin güvenli kişiler, güvenli kamu personelleri tarafından görev ve yetkilerinin, sorumluluklarının yerine getirilmesi de bu düzenleme çerçevesinde hayata geçirilmektedir. Ve bu çerçevede hazırlanan kanun teklifimiz AK Parti grubumuzun çok ciddi sayıda milletvekilinin teklifiyle Meclis Başkanlığı'na sunulmuş ve Meclis Başkanlığımızın ilgili komisyona, yani İçişleri Komisyonu'na sevk etmesiyle komisyondaki görüşmeleri de tamamlanmıştır. Özellikle Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere H D P ve İYİ Parti toplam on altı maddeden oluşan iki bölüm ve genel hakkındaki bütün o konuşma süreleri dahil olmak üzere İçişleri Komisyonu'nda on üç saat süren görüşmeler neticesinde kabul edilmiş ve genel kurula gelmiştir. Özellikle komisyon aşamasındaki görüşmelerde de muhalefetin kanuna itirazının olmadığı, genel olarak desteklediği komisyondaki görüşme sürelerinden açıkça anlaşılmaktadır. Zira on altı maddeden oluşan, iki bölümden oluşan ve geneliyle beraber baktığımızda her maddeye yarım saatten az konuşma gerçekleştirildiği ve muhalefetin de adeta kanunu destekler şekilde komisyonda tavır sergilediğini görüyoruz. Aynı zamanda muhalefet şerhinde de, yani komisyonda görüşüldükten sonra Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer siyasi partilerin muhalefet şerhinde de tevil yollu destekleri görülmüştür. Bakınız ellinci sayfasında, muhalefet şerhinin ellinci sayfasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefet şerhi diyor ki, teklifte belirlenen kriterlerden adli sicil kaydı ve hakkında kesinleşmiş memuriyetten çıkarılma cezasının olup olmadığı kriterleri yerinde ve doğru kriterlerdir. Demek oluyor ki muhalefet şerhinde de kanuna desteklerini göstermişlerdir. Diğer taraftan genel kurulda görüşülmesi sırasında da özellikle genel hakkında ve birinci bölüm hakkındaki görüşmelere bakıldığı zaman ana muhalefet partisi ve diğer siyasi partilerin de özellikle güvenlik soruşturması hakkındaki kanunun altı aylık süre zarfında olgunlaştırıldığı ve tüm tarafların da dinlenmesiyle beraber bir olgunluk sürecinden geçirilerek genel kurula geldiğini tevil yollu ifade etmişlerdir. İşte bu görüşmeler devam ederken elbette genel kurulun anayasası iç tüzüktür. Diğer taraftan da anayasamızın doksan dördüncü ve doksan beşinci maddelerinde de düzenlemeler var. Bu düzenlemeler hem meclis nasıl yürütülür, faaliyetlerini nasıl yerine getirilir doksan beşinci maddede yer almaktadır.
Yani iç tüzükte yazmayı yeterli görmemiş, kanun koyucu aynı zamanda anayasanın içine de derc etmiştir. Diğer taraftan da eğer iç tüzükle ilgili bir ihlal olursa, yine anayasadan bahsediyorum, buna ilişkin itirazların nasıl karara bağlanacağını da doksan dördüncü maddesinde ifade etmiştir. Yani başkanlık divanı toplanır ve bu çerçevede karar verilir. İşte dün görüşmeler devam ederken saat on sekiz yirmi beş sularında Meclis Başkan Vekili Cumhuriyet Halk Partili, bunun özellikle altını çiziyorum, tarafsızlık görevini, görevini tarafsızlıkla yerine getirme ilkesini bir kenara bırakarak adeta Cumhuriyet Halk Partisi ile temsil, tertip tasarlayarak bir yaklaşım sergilediğine tanık olduk ve suçüstü şekliyle yakalandı. Bakınız, Meclis Başkan Vekili Cumhuriyet Halk Partili Haydar Akar özellikle maddelere geçirilmesi oylanırken özellikle iki tarafta görevleri oyları saymakla yetkili ve görevli olan katip üyelere oyları sayması talimatını vermiştir. Ve iki tane katip üye oyları sayma işlemlerini yapmadan kabul edenler etmeyenler diyerek kabul edilmemiştir kararını verip meclisi kapatmıştır, oturumu kapatmıştır. Bakınız, her şeyden önce vermiş olduğu bu karar iç tüzüğe, anayasaya, meclisin bugüne kadar çeyrek asırlık mutabakatlarına ve teamüllere aykırı olduğunu sizlerle tek tek paylaşacağım. Her şeyden önce anayasanın ve iç tüzüğün on altıncı maddesinde malum olduğu üzere katip üyeler oyları saymakla görevlidir diyor. Ve Meclis Başkan Vekili katip üyelere oyları sayalım dedikten sonra onların cevabını dinlemeden, hatta onların açıkça itirazlarına rağmen makinayla, elektronik pusu oylamayla oylamayı yapalım taleplerine rağmen ve diğer taraftan İç tüzüğün yüz kırk birinci maddesinde yer alan beş tane milletvekili ayağa kalkarak elektronik oylama istemesine rağmen maalesef Haydar Akar meclisi kapatmış ve oylamaların maddelere geçilmemesi yönünde kararını vererek çalışmalarını durdurmuştur. Şimdi baktığımız zaman öncelikle Haydar Akar'ın vermiş olduğu bu karar kendi kararıyla çelişki içerisindedir. Zira henüz karardan dakikalar önce yapmış olduğu bir diğer oylamada aynı usul izlenmiş ve bu usul çerçevesinde elektronik oylamaya gideceğine karar vermiş olmasına rağmen on sekiz sıfır birde on sekiz yirmi beşteki kararında maalesef bu usul, olması gereken usulü terk etmiş ve meclisi kapatmıştır. Diğer taraftan özellikle Meclis Başkan Vekili C H P'li Haydar Akar'ın Genel merkezden ve başka yerlerden gelen talimatlar üzerine bu çalışmayı usulsüz bu tutumu sergilediği tutanaklarda da vakidir. Zira tutanaklarda da görüleceği üzere C H P milletvekili, Adana milletvekili Orhan Sümer diyor ki, başkan bak seni arkadan çağırıyorlar. Başkanım tekrar çağırıyorlar, bak içeriye gidin talimatını veriyor. Demek ki burada bir tertip var. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha önce Meclis Başkan Vekiliyle tarafsızlık sıfatını bir kenara bırakarak C H P'nin talimatıyla iş yaptığını bu tutanakta göstermektedir. Ve biz de bu çerçevede usulsüzlüğü tespit ettik ve İç Tüzüğün on üç Taksim iki fıkrası gereğince Meclis Başkanlık Divanı'na itirazımızı yaptık. Ve Başkanlık Divanı bugün yine iç tüzüğün ve anayasanın doksan dördüncü maddesindeki usuller çerçevesinde toplanmış ve gerekli kararı vermiştir. Şimdi bu karara baktığımız zaman Meclis Başkanlık Divanı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na bir efendim fezlekeyle göndermiş olduğu otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihli altmış altıncı bileşimdeki iki yüz yirmi sıra sayılı güvenlik soruşturması hakkındaki kanunun oylanması sırasında iç tüzüğün on üçüncü maddesine aykırı davranıldığını tespit etmiş ve görüşmelere oylamanın yeniler, yenilenerek devam etmesi yönünde kararını vermiştir. Meclis Başkanlık Divanı bu kararını verirken bir taraftan anayasanın doksan dört ve doksan beşinci maddeleri, diğer taraftan iç tüzüğün on üç, on altı ve yüz kırk bir, yüz kırk birinci maddelerine aykırı davranıldığını tespit etmiştir. Yine özellikle doksan sekiz tarihinde, yani mecliste elektronik sistem getirildiği andan itibaren yapılan mutabakatın sekizinci maddesinde, yani yirmi üç yıl geriye gittiğimizde işaretle oylama, ihtilaflı ve itirazlı haller ile karar yeter sayısının arandığı durumlarda elektronik sistemle, diğer hallerde ise üyelerin el kaldırması suretiyle yapılır ifade etmektedir. Yani hem anayasa, hem iç tüzük, hem mutabakat, hem de bugüne kadarki tahammüllere Meclis Başkan Vekili C H P'li Haydar Akar'ın aykırı hareket ettiği suçüstü haliyle sübut bulmuştur. Tüm bunlar çerçevesinde açıkçası meclisin iradesinin çiğnenmek istendiği ve özellikle Meclis T V'de yapılan kayıtların da gösterdiği üzere Cumhuriyet Halk Partili Meclis Başkan Vekilinin iki tane katip üyenin itirazlarına rağmen kendisi de tekraren saymak suretiyle şüpheye düşmesine rağmen gelen talimat üzerine tertibe uymuş ve bir müsamere niteliğinde mecliste görüşülmekte olan yasanın milli irade, meclis iradesi çiğnenmek suretiyle engellenmesi girişiminde bulunmuştur.